Değdi mi sence, değdi mi lan buna, gittiğin her yer kana bulanan zi. Kim kime uydu ki sen benim aklıma girdiğinden beri gecelerim arsız. Çek de bırak değil çekme bırak beni, sonra da dön büyük resme bir bak. Kim kime dumduma sesleniyor yine baktım her yer abeci. Şeytanın aklına gelmeyecek şeyi zihnime soktuğumdan beri mutluyum. Halsizim üstüme gelmeyin yorgunum, yılların argını yorgunu bıkkınım. Erteliyor beni yarına hislerim, en kötü düzlerim dizlerim üstüne süslerim üstünü cam gibi örterim, koklamam üstüne tek bir çiçek bile.
Herkes bundan nefret eder. Bıraktım artık keyfe keder. Yazdı keder bize çıktı elem. Başkası olsa isyan eder. Çok özlediysen gel deyiver. Sokakta kalırız ne fark eder. Üzgünüm ama korkardım inan. Rüyamda seni görsem eğer.
Bak geçemeyeceğim göt demeden. Kardeşlerim vardı Göztepe'den. Anlardık leblebi lep demeden, sonra ayrı gayrı düştük beklemeden.